Evet arkadaşlar, ben Ilgaz. İnternete hemen Ilgaz diye yazsanız çıkmaz, başka bir Ilgaz çıkar. Hey, ne oldu ha? Size önce özel bir şeyler göstermek istiyorum. Çok özel bir şeyler göstereceğim. Öncelikle bu Point Blank oyununu ilk önce bu seriye başlayacağımı söylemek istiyorum. Bu oyun çok güzel. Daha sonra şu oyunları oynayacağım. İşte GTA Vice City oynayacağım. Sonra daha güzel şeyler. Bully oynayacağım. Bu da GTA'nın yapımcılığındandır. Ama ilk önce dediğim gibi Point Blank oyununu oynayacağım. Ve bu bölümde kendimi tanıtmama izin verdiğiniz için teşekkürler.